Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni tek kişi bir araba kopyalama yapacağız ama videomuza başlamadan önce halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aklınıza gelen ufak bir şey takılırsa aşağı kısmına sorabilirsiniz. Bu videomuzda 100 beğeni geçerse çok ama çok güzel olur. Ve arkadaşlar bu videoyu tüm arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Eğer ki PlayStation 4 ve PlayStation 5 üzerinden oynayıp da para kasmakta sıkıntı çekiyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen yorumlar kısmında ve açıklamalar kısmında mağazamın linki mevcut. Oraya giderekten tüm istediğiniz paketleri inceleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar tüm merak ettikleriniz almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor. Eğer ki arkadaşlarınızı çekiyorsanız da Discord'umuza ve Crew'umuza da katılabilirsiniz. Onların da linki aynı şekilde açıklama kısmında ve yorumlarda sabitlenmiş olarak mevcut. Arkadaşlar bu araba kopyalamamız yeni değil. Dün attıklarım fixlendiğinden dolayı aynı kopyalamanın farklı çalışan, yani çalışır bir şekildeki hali. Ona göre hani önceki yere fixlenmeyip fixlendiğini bilmeyip de bu videoyu girip de aynı videoyu atıyorsun diyenler olacağını tahmin ettiğimden dolayı böyle bir açıklama yapma gereği duydum. Ne lazım ne lazım değil hepsini anlatacağım. Yine aynı şeyler lazım. Yine Photoshop lazım arkadaşlar. Photoshop'unuzun içerisinde yine aynı şeyler lazım. Hepsini anlatacağım. Ama anlatmadan önce kısa bir özet geçmek istiyorum. Arkadaşlar bu araba kopyalamaları özel plaka gerekiyor. Eğer ki özel plakanız yoksa yapmayın. Özel plakanız varsa yapın. Eğer ki yoksa yapmayın. Çünkü neden diye soracak olursanız da atıyorum ki özel plakanız yok. Ne oldu? Kopyaladınız. İşte ne kopyalamak istiyorsanız kopyaladınız. Future Shock hissi kopyalamanız gerekiyor tabii ki de. Ama atıyorum ki Future Shock hissi kopyaladınız, özel plakanız yok. 1.800.000'e satılacak olan arabanız 35.000 dolara satılır. Bu değişmez, bu şekilde kalır. Eğer ki özel plakanız yoksa bu kopyalamaya girmeyin. Ona göre haberiniz olsun. Onun haricinde şöyle yorumlar da alıyorum. Yeni kopyalamaya başlayanlar var galiba. Çünkü yeni yorumlar görüyorum. Mesela atıyorum Future Shock hissiniz yok. Başka bir araba kopyalayacaksınız. Ben de şu an başka bir araba kopyalayacağım. Burada Future Shock isim yok. Getirmeye tenezzül etmedim. Direkt buradan bir tane araba kopyalayacağım. Paraya ihtiyacım olmadığından dolayı bu şekilde yapıyorum. Ama sizin de atıyorum ki şeyiniz yok. Future Shock hissiniz yok. Normal bir araba kopyalayacaksınız. Ne kopyalayacaksınız? Atıyorum ki S2000'i kopyalayacaksınız. Bu S2000'i kopyaladınız. Daha doğrusu kopyalamadan önce şuraya çektiniz. Satma fiyatına baktınız. Ne yazıyor? Atıyorum ki 1,5 milyon yazıyor. Kafadan attım. Şimdi siz sanıyorsunuz ki ya ben bunu kopyalayayım 1,5 milyon alacağım. Öyle bir dünya yok. Bunu kopyaladığınız zaman, satmaya getirdiğiniz zaman sadece modifiye parasını alırsınız. Üstüne ne kadar fazla modifiye harcadıysanız o parayı geri iade alacaksınız. En fazla arkadaşlar 300.000 oluyor ona göre. Çünkü dün değil 2 gün önce attığım zaman şu foto üzerinden kopyalama yapmıştım. O arabayı satmaya getirdiğim zaman 300.000 etmişti. Bu bile aslında çok fazla. Normal şartlarda 60.000, 70.000 ya da 100.000 civarlarında oluyor. Ona göre Future Shock hissi bu yüzden kopyalıyoruz. Future Shock hissi 1.800.000 dolar ediyor. Onun da modifiyesini Arena War'da yapıyorsunuz. Arena War'unuzun da olması gerekiyor. Haberiniz olsun. Tüm her şeyleri dedikten sonra lazım olan malzemeler yine Photoshop. Photoshop'unuzun içerisinde kaç tane Kopyalama yapacaksanız o kadar fazla şu bedava GTR yani elecimiz, bu eleciyi alıyorsunuz kaç tane yapacaksanız ve bir tane de kopyalayacağınız arabayı bu garaja park ediyorsunuz. Ne kopyalamak istiyorsanız kopyalayabilirsiniz ama tekrar söylüyorum, ya Future Shock hissi kopyalayın ya da Elegy Retro Custom kopyalayın. Diğer türlü araçlarınızın fiyatı çok aza satılacak, yani değmeyecek. Eğer ki Future Shock hissiniz yoksa şöyle dandik arabaları kopyalayın, parayı biriktirin, Future Shock hissiyi modifiye edin. Bu şekilde de yapılabilir. Ben hiç param yokken zamanında bu şekilde yapmıştım. Onun haricinde bir tane evinizin olması gerekiyor ve spawn location'ınızı evinize ayarlamanız gerekiyor. Görmüş olduğunuz üzere Eclipse Tower'da spawn location'ım ve bunu ayarladıktan sonra kıyafete gelin. Herhangi bir aksesuarınız veyahut da kaydedilmiş kıyafetiniz varsa bunu bir kere bir değiştirin. Oyun save alsın. Hemen şu sağ altta turuncu yuvarlak çıktığı zaman oyun save alır arkadaşlar. Kaydedilir. Tüm söyleyeceklerimi söyledim galiba. Hemen yapım aşamasına doğru geçebiliriz. Bunu yapmak için invite odaya ya da friend session'a geçin. Public session'a yapmanızın bir anlamı yok. Bu araba kopyalamada hemen fixleneceğinden dolayı elinizi çabuk tutun. 7'de atıyorum, büyük ihtimal ertesi gün fixlenmiş olur. Çünkü bunlar çok hızlı fixleniyor arkadaşlar. Elinizi hızlı tutun, hızlı olan kazanıyor. Yapacaklara söylüyorum. Buradan itibaren bedava arabaya bindikten sonra dışarıya çıkıyorsunuz. Dışarıya çıktıktan sonra iniyorsunuz ve tekrardan Otoshop'un içine doğru giriş yapıyorsunuz. Evet, Otoshop'a giriş yaptıktan sonra burada kopyalayacağınız arabaya biniyorsunuz. Ne kopyalasam ki? Eski bir kopyalayalım bari. Hemen buradan içeriye giriyorsunuz. Bu arabanın adına iyi bakın çünkü tekrardan buraya gelmeyeceğim arkadaşlar. Bakın sağ altta yazıyor Dinka RT 3000 diye yazıyor. Buradan itibaren kopyalayacağınız arabayı modifiyeciye sokuyorsunuz. Bak sağ altta yazıyor. Tekrardan buraya gelmeyeceğim çünkü direkt mekaniği arayıp size göstereceğim kopyalandığını. Buraya geldikten sonra buradan herhangi bir arabanızın parçasını değiştirin, Options'a basın, Online'a gelin ve buradan Find New Session yapın. Yaptıktan sonra oyununuz sizi farklı bir odaya atacak. Herhangi bir odaya atabilir. Bazen bu şekilde yaptığınız zaman bile invite'a, friend'e atabiliyor ama genellikle public'a atar. Oyununuz açıldıktan sonra evde doğacaksınız. Eve doğduktan sonra koşa koşa ya da helikopterle bir şeyle gidin garajınıza, otoshopunuza gidin. Orada arabanız kopyalanmış bir vaziyette olacak. Aynı bu şekilde işlemleri yaparaktan kopyalamaya devam edebilirsiniz. Yani şu andan itibaren kopyalama tamamlandı. Yani bu kadar basit. Evet, oyunumuz açıldı. Yükleniyor şu an. Evet, açıldı. Açıldıktan sonra arkadaşlar buradan direkt Otoshop'unuza gidiyorsunuz ve orada garajınızı göreceksiniz. Ben hiç Otoshop'a gitmeyeceğim. Size şuradan göstereceğim.
Şöyle aracı alıyormuş gibi yapalım. Otoshop'a gelelim. Ve görmüş olduğunuz üzere iki tane RT 3000 arabamız mevcut. Size az önce göstermiştim arabanın adını. Kopyalama işlemimiz başarılı, yani tamamlandı. Bunu gidip satabilirsiniz ama tekrar ediyorum, özel plakanız yoksa yapmayın. Fiyat çok fazla düşecektir. Hani özel plakanız yoksa yapmayın. İsteği biraz kopyalasanız bile özel plakanız olmadığı için 35.000 dolara satılacaktır arkadaşlar. O yüzden özel plakanız yoksa bununla hiç uğraşmayın yani. Haydi görüşürüz. Bay bay, kendinize cici bakın. Yine aynı işlemleri yaparaktan ikinci, üçüncü, beşinciyi de kopyalayabilirsiniz. Haydi bay bay.